Ee, yedide gittik yani. Kasım'ın yedisinde gittik. Çığırdılar. Kaynata nişanlıydık. Daha evli değildik. Babalarla üçümüz gittik. O gün araba gelmedi. Kaldık. kırk küsur kişiydik. kırk iki kişi miydik ne kaldık. Ondan sonra dedi ki memur Üsteğmen yüzbaşı, burada yerleşsem dedi fahriler kulaklarınızı yer dedi. Tabanda şubede yatarsanız ama sabah dokuzda gelirseniz salacağım dediler. Onlar da çığırıştılar gelirik diye. Ben saatin dokuzunu onunu bilmiyorum ama şehir bura üç saat eşyayla gelir giderdik. Yani o zaman sabahla bak dedi de nişanlı olursunuz dedi. Kapısından bir geçersiniz e, görme dedi, bir daha gidersiniz, bir daha gelirsiniz, gecikirseniz döverim dedi. Herkes çığırıştı. Dediğin gibi buradan kalktık sabahla. Babalarıyla kaynatana ev aşağıdaydı. Vardık kaynananın evine, bir süt pişirdi. Nişanlılık ya. Süt içtik, şu budur ki vakit saati de geçti bilmem. Babalığı çığırdık, haydi kaynata bir on gitmem ben dedi. Babalığına eşya bindik gittik. Eşya bu hanı vardı, çarşıya girdik. Eşya oraya bağlar, şubeye gidecek. on yaşında bir çocuğun sandık var omuzunda, boyacı. Beni gördü, asker elbisesi var ha. Askeri hadi, askere mi gideceğim dedi. Ben de he dedi. Anam dedi, vallahi dedi, komutan bir bağırıyor. Askerin biri gelmemiş dedi. Öyle sinirleniyor dedi. Bir araba seni bekliyor dedi. Nasıl gittik şubeye vardık. Vay yavrum. Kadere gayrı kıvrandık vardık. Jandarmanın birisi aldı beni. Götürdü yukarı. Şubenin bir kata girdik. İnceki ağaç kapılar gibiydi. Arkasında bir sürküsüyle uğraşıyor. Tak bir selam, ben de durdum. Sen misin gelmem asker dedi. Benim herhalde komutanım dedi. Senden ne eve fayda olur, ne köye fayda olur dedi. Ne devlete, ne millete fayda olur. Hiç kimseye fayda olmaz dedi. Bak böyle böyle söz verdiniz, sözünü tutmadınız. Senden hiç kimse hayır beklemesin dedi. Vallahi böyle. Bağırdı, çığırdı. Simsiyah oldum böyle. Gideceğin Siirt dedi. Çık hadi de ol dedi. Dışarı çıktık, herkes soruyor, dövdü mü, dövdü mü? Kızarmıştık ya. Dövmedi Allah var yani. Az Allah'da zalladı öyle dedi. Senden ne köye fayda olur, ne eve fayda olur, ne devlete, ne millete. Senden fayda gelmez, sözünü tutmadın dedi. Ama saatin kaçta varacağını bilemedik ki. Dokuzda zaten biz belki sekizde buradan çıktık, on birde oraya varmıştık. Öyle oldu ya.
Nişanlarını görmek için oldu değil mi bunların hepsi?
Buyur.
Bunlar da hep de nişanlarını görmek için mi yaptım, geciktim diyor.
İşte vaziyet işte adam.